Sen akıllanmayacak mısın lan? Ne işin var senin o herifle hala? Bir de mekanına gidiyorsun, orada bir de utanmadan dövüşmeye kalkıyorsun.
Baba.
Oğlum yoluna niyazi olacaksın. Ne işin var senin o herifle hala?
Baba tamam.
Kuzey çok şükür.
Sen buraya gel buraya.
Ulan Kuzey! Kuzey!
Sen ne arıyorsun burada kızım?
Ulan sen benim soruma cevap ver, benim soruma.
Ne işin var senin burada?
Beraber geldik biz.
Ne konuştuk biz seninle? Ne anlaştık?
O herifle işim bitti dedim bana.
Niye geliyorsun kızım sen buraya?
Ulan sen bana cevap ver, bana!
Baba!
Ne işin vardı o herifin yanında diyorum sana?
Ya kes, rahat bırak beni.
Ulan sen ne biçim konuşuyorsun? Ne diyorsun oğlum?
Baba tamam.
Allah Allah!
Ferhat.
Kuzey!
Ferhat!
Sen bana cevap ver!
Bir dakika, benim bir şeyden haberim yok.
Oğlum lan!
Duydun mu beni?
Dursana!
Ben gammazlamadım seni. Ben sözümden geri dönmedim Ferhat.
Ulan!
Tamam.
Kuzey!
Ben... Nerede lan o para? Geri vereceğim o parayı bana. Hemen çıkar geri ver o parayı bana. Duydun mu? Lütfen sessiz olun lütfen. Lan ne yaptın lan o parayı? Gittin hemen işine mi yatırdın? Ne yaptın söyle bana. Vereceksin o parayı bana. Duydun mu?
Yanımda arabada.
Tamam çıkar ver.
Oğlum ne olur evde konuşun.
Ver diyorum bana. Ali.
Oğlum.
Kuzey!
Kuzey! Kuzey! Ne haltlar karıştırıyorsun lan sen? Ha? Niye gittin o herifin peşinden? Niye yaltaklanıyorsun oğlum o herife? Söylesene! Ya bırak be!
Sami ne olur.
Cevap ver bana!
Baba zorlama.
Cevap ver bana lan! Para için mi yapıyorsun bunu? Para için mi boyun eğiyorsun lan? Ulan basiretsiz herif!
Baba.
Neden yaptın lan? Niye yaptın? Söylesene!
Al bunun için yaptım al. Al bunun için yaptım al. Al bunun için boyun eğdim al. Bütün kabahatim bu. Benim bütün suçum bu al. Yeter artık be yeter. Düşün yakamdan ya. Ya rahat bırakın beni yeter artık. Yapıştınız hayatıma. Yeter. Rahat bırakın beni. Ya yeter artık. Düşün yakamdan beni. Düşün.
Sami bir şeyler yap. Sami gidiyor. Kuzey dur.
Abi ehliyeti yok, yakalanacak.
Al bakalım. Bu gecenin piyangosu. Görüntülerin aslı burada. Başka kopyası yok. Fotoğrafların hafıza kartı da içinde. Babanla ilgili hiçbir şey kalmadı bende.
Ne dümen çeviriyorsun yine?
Düşmanın da bileklisi gerek insana. Ki savaşın tadı çıksın. Dümen değil. İster inan ister inanma. Babanın özgürlüğünü teslim ediyorum sana.
Neden?
Borçlusun bana. Ödeyeceğine söz verdim. Senden zerre kadar haz etmesem de sözüne güvenirim. Beni içeride gammazlamadın. Racona uydun. Dışarıda da uyacaksın. Biliyorum. Mesele ikimizin meselesi. Kafan babam bakımından rahat olsun ki tamamen bana konsantre ol.
Sana böyle davranmaya hakkı yok. Darılma ama resmen nankörlük bu yaptığı. Ya onu kurtarayım derken senin başın derde girseydi? İşte teklif ettik ona. Barış'la konuş dediğimde başka planlarım var dedi bana. Bu muymuş planları? Batakhanelerde dövüşerek para kazanmak mıymış?
Sana da söyledim parayı ben vereyim dert etme diye. Niye ondan istedin?
Borç vermiştim ben ona. Alacağımı istedim. Tabii gitmiş o da adamdan istemiş. Fazlasıyla almış bir de. Aralarında nasıl bir anlaşma varsa artık bilemiyorum. Anlaşmayı bozan taraf olarak parayı geri vermemiz lazım diye düşünüyorum.
Sen kendi paranı almadın mı ondan? Gerisi onun problemi. <laughs> Borç alırken iyi, ödemeye gelince ortalığı ayağa kaldırıyor ya. E sizi üzmeye hakkı yok ki. Peşinde koşturuyor hepinizi. Sen de rahatsız olma. Elinden geleni yapıyorsun. Ha, değerini bilse neyse. Sanki kabahatli olan kendisi değilmiş gibi bir de sana yükleniyor. Seni kardeşine karşı dolduruyorum diye düşünme sakın. Ben seni düşünüyorum. Sana üzülüyorum. Tam bir işe başlıyorsun şimdi. Morale en çok ihtiyacın olduğu zaman da sana yaptığı şeye bak. Bizim projemize odaklanmamız lazım. İleriye bakmamız lazım. Yeter artık onun için çabaladığın. Bencillikse bencillik. Biraz kendini düşün artık. Lütfen Güney. Yeter artık onun için çabaladığın. Seni daha fazla aşağı çekmesine izin verme artık lütfen.